Analia. Sakin ol.
Bana dokunma.
Sakin ol Analia.
Beni rahat bırakın.
Lütfen sakin ol. Her şey yolunda canım, tamam?
Şimdi söyle bakalım bana ne yaptın doktor? Kazadan sonra öldüm de ne demek oluyor? Üzerimde ne türden deneyler yaptınız? Şimdi bana ne veriyorsunuz ha? Söyle bana!
Bu bilgi için para verecek milyonlarca insan var. Bu yüzden bu soruna cevap veremem. Ve evet sen gerçekten ölmüştün. Ama şükürler olsun ki beyin ölümün henüz gerçekleşmemişti. Ve bu yüzden seni yeniden hayata döndürebildim ve bunu da henüz deneme aşamasında olan pek çok yeni tekniğe borçluyum.
Sadece yalan söylüyorsun. Beni uzun süre kilitli tuttuğun için mazeret arıyorsun. Şimdi yaptığın şey de bu zaten.
Gerçekte sadece kısa bir süreden beri hayatta olduğunu söyleyebilirim. Aslında çok uzun zamandan beri bir ölü gibi yatıyordun.
Benimle açık konuş doktor. Benimle oyun oynamayı bırak artık. Yeter.
Bedenin dondurulması olayını bugüne kadar hiç duymuş muydun?
Evet. Evet duydum. Neden? Ha? Ha, sakın beni de dondurduğunu söyleme. Çünkü ben aptal biri değilim ve sen gerçekten delinin tekisin Armando. Ay! Ah!
Sen haklı olabilirsin.
Ah!
Ve şimdi buradasın.
Ah!
Hı? Bana hakaret ediyorsun ama yaşıyorsun, sağlıklısın.
Ah!
Ve her zamankinden daha güzelsin.
Ay! Hayır bırak. Bırak beni. O ilaçlarınla beni sakinleştirmeye çalışma sakın. Zaten şu anda çok kızgınım. Bir an önce bana ne yaptığınızı söyle doktor. Söyle hadi. Bu ağrıların nedeni nedir? Neden her yerim ağrıyor benim? Neden?
Bu soruna şu anda cevap veremem ama çok uzun zamandan beri bir ölüden farksız bir şekilde uyuduğunu sana söyleyebilirim Ana. Ciğerinin bir kısmını yeniden üretmek için kendi doku hücrelerini kullandım. Akciğerlerin için. Ve şunu söylemeliyim ki o kaza sonrasında hücrelerinin büyük bir kısmı zarar görmüştü.
Sen gerçekten ciddi misin? Bu dediklerin doğru mu?
Komiser Lares'in seninle ilgili ayrıntılı bir tıbbi kontrol talep edeceğinden eminim. Doktorların ve emniyetteki birimlerin bu söylediklerimin doğruluğunu teyit edeceklerinden de. Oldukça endişeliydim. Sadece buradan kaçmaman için verdiğim o uyuşturucu ilaçlar için endişeli değildim sevgili Analia. Ayrıca hayatını yapay bir şekilde sürdürmeni sağlayan sana verdiğim ilaçların yarıda kesilmesinin yaratacağı etkiler için de endişeliydim. Bilmem anlatabildim mi sevgili Analia?
Ay, sayende kendimi bir hilkat garibesi gibi hissediyorum. Bir sirk ucubesi gibi. Yapay hayat mı dedin? Benim hayatım yapay mı? Ne yani, her an ölebilir miyim doktor?
Aslında öyle düşünmüştüm.
Ah, ay.
Bu ilaç tedavisi sonucunda hormonlarının aktif hale geleceğini düşünmüştüm ama şimdi bundan tam olarak emin değilim. Seni bir dizi testten geçirip karar vermeliyim. Ayrıntılı testler. Ve eğer gerekirse sana yine ilaç vereceğim.
Beni çok iyi dinle. Bay çok bilmiş deli. <laughs> Bütün bu olanlardan sonra bir daha buraya adımımı atacağımı düşünüyorsan gerçekten çok yanılıyorsun.
Biliyor musun? Sakinleştirici almadığında çok daha sempatik oluyorsun.
Demek o kazada öldüm. Ama bu Mariana Montiel'e neden benim yüzümü verdiğinizi pek açıklamıyor. Bunu neden yaptığınızı söyle bana, neden?
Aslında o senin gibi bir kadın değil Analia. O tam bir hanımefendi. Tatlı ve narin biri. Ve sana gelince sen çok kaba birisin. Çok saldırgan biri.
Chino, Ricky'ye bunları anlatınca pişman olacaksın. Bu gorillerinin bana nasıl davrandığını ona söyleyeceğim. Beni hemen aldığınız yere bırakacaksınız.
Üzgünüm ama bunu yapamam Analia. Patron seni görmek istiyor. Ayrıca Cristobal'e geri dönmek istediğini söylemişsin.
Ben mi? Bunu ne zaman söylemişim?
Genç doktor bize bu şekilde aktardı Analia. Arkadaşım Cristobal.
Cristobal. Teşekkür ederim. Cristobal, neden böyle davranıyorsun? Benimle eskisi kadar ilgilenmediğini söylemeliyim.
Hazmin, sana açıklamam gereken bir şey var.
Cristobal, neden Asmin'le dışarı çıkıp baş başa konuşmuyorsunuz, olur mu?
Bu iyi bir fikir. Sen ne diyorsun Cristobal? Benim evime gidelim mi?
Hayır, bence burada konuşalım. Şimdi. Çünkü sana yalan söylemek istemiyorum.
Yalan mı?
Bunu sana nasıl söyleyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Çünkü seninle çok iyi bir arkadaşlığımız oldu. Ve...
Affedersin, affedersin Cristobal. Doğrusunu istersen ben buna pek arkadaşlık diyemem.
Lafınızı böldüğüm için özür dilerim ama gidip ders çalışmam gerekiyor.
Hayır Camila, burada kal. Çünkü sözlerimi senin de duymanı istiyorum. Camila'ya evlenme teklif ettim Hazmin. Seninle arkadaşlığımızı yanlış anladıysan gerçekten üzgünüm Hazmin ama gerçek şu ki seninle asla ciddi değildim. Ve bunu Camila'nın da bilmesini istedim.
Cristobal, Tanrı aşkına kes.
Hayır. Hayır. Camila, rica ederim bırak da Cristobal lafını bitirsin.
Seni yanlış yönlendirdiysem gerçekten özür dilerim.
Camila dışında hiçbir kızla ciddi bir ilişkiye girmeyi kesinlikle düşünmüyorum.
Bunu neden yaptın Cristobal? Neden ona benim önümde söyledin?
Benden ne yapmamı isterdin? Emin ol istedim. Hayatımdaki en önemli insanın sen olduğunu herkes bilsin istedim Camila. Ve sana karşı duygularım gerçekten samimi. Hazbin'e bugüne dek hiçbir söz vermedim. Başka birine de.
Seninle evlenmek isteyip istemediğime henüz karar vermedim Cristobal. Ayrıca artık seni eskisi kadar sevdiğimden de emin değilim. Beni incittin Cristobal, arkadaşımı da incittin. Bu yüzden seni hiçbir zaman affetmeyebilirim.
Yine ne yaptım ben?
Yapmam gereken şeyi yapmak zorundaydım Bay Ernesto. Sizden uzaklaşmalıydım. Çünkü artık sizin evinizde kalmayı hak etmediğimi düşünüyordum.
Sanırım sana biraz haksızlık yaptım Yoya. Seni Carmen'in yaptıklarıyla yargılamamalıydım. Ama kalbim çok incinmişti. Öte yandan düşünüyorum da bunu benim için yaptın. Beni korumak için, Mariana'yı sevdiğin için. Ve şimdi Olga için çok üzülüyorum. Mariana için de.
Sizi anlıyorum Bay Ernesto. Sanırım yaptığım hataları telafi etmek için çok geç kaldım. Olan oldu artık. Bu saatten sonra da kimse değiştiremez.
Bu yüzden mantıklı gelmiyor. Bu ailenin bu şekilde dağılması bana hiç doğru gelmiyor. Evine geri dönmelisin Yoya. Orada sana ihtiyacım var.
Bundan emin misiniz Bay Ernesto?
Lütfen geçen günkü kabalığım için beni bağışla. Seni inciten çok kötü sözler söylediğim için. Mariana ile her zaman ilgilendin. Ve o öldüğü zaman da kendini Adriana ile bana adadın. Biliyorum bunu. Evet biliyorum. Arkadaşlığım beni çok mutlu edecek.
Teşekkür ederim Bay Ernesto. Tanrı sizi korusun. Yemin ederim sizinle ilgileneceğim. Bayan Carmen'in o evde bıraktığı bütün kötü izleri en kısa zamanda sileceğim efendim. Çok teşekkür ederim. Size minnettarım.